Kripto para piyasası büyük yükselişlerin ve ani çöküşlerin yaşandığı bir alan. Ancak F T X'in iflası sadece bir şirketin çöküşü değil, tüm sektör için sarsıcı bir olaydı. Bir zamanlar en büyük kripto para borsalarından biri olan F T X, milyarlarca dolarlık bir imparatorluk kurdu. Ancak iki bin yirmi ikide tarihin en büyük finansal skandallarından biriyle battı. Peki F T X nasıl bu kadar büyüdü ve ardından nasıl bu kadar hızlı çöktü? F T X iki bin on dokuz yılında kurulmuş yeni bir şirketti. F T X özellikle türev ürünler ve vadeli işlemler alanındaki yenilikçi çözümleriyle piyasada fark yarattı. Kullanıcı dostu arayüzü ve düşük işlem ücretleri sayesinde F T X kısa sürede Binance ve Coinbase gibi devlerle rekabet edebilecek seviyeye ulaştı. Şirketin bu denli hızlı yükselmesinde birkaç tane neden vardı. F T X yaptıklarıyla Sequoia Capital ve SoftBank gibi dev yatırım şirketlerinden yüz milyonlarca dolar yatırım aldı. F T X, Miami Heat'in stadyum isim haklarını satın aldı ve Tom Brady, Stephen Curry gibi ünlü isimlerle ortaklıklar kurarak güven ortamı yarattı. F T X'in kardeş şirketi Alameda Research piyasada büyük miktarda ticaret yaparak borsaya likidite sağlıyordu. Ancak bu ilişkinin büyük bir sorun yaratacağı ilerleyen süreçte ortaya çıkacaktı. iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde F T X otuz iki milyar dolarlık değere ulaşmıştı. Yani sadece iki yılda şirket otuz iki milyar dolar değerine ulaşmıştı. İnanılmaz değil mi? Ancak bu dev şirketin çöküşü beklenenden çok daha hızlı gerçekleşecekti. F T X'in en büyük sorunlarından biri kardeş şirketi Alameda Research ile olan şeffaf olmayan ilişkisiydi. Alameda, F T X kullanıcılarının mevduatlarını yüksek riskli yatırımlarda kullanıyor ve şirket içi fonları serbestçe harcıyordu. Bu şirketin aslında sağlam finansal temellere sahip olmadığını gösterdi ve müşterilerle olan güven ortamı yok oldu. Oysa ki müşterinin güvenini kazanmak bir şirket için en önemli şey olmalıdır, değil mi? F T X'in bilanço sorunları ortaya çıktıktan sonra en büyük rakibi Binance, elindeki tüm F T T tokenlarını satacağını açıkladı. Bu açıklama panik yarattı ve yatırımcılar hızla paralarını F T X'ten çekmeye başladı. Sadece birkaç gün içinde milyarlarca dolar borsadan çıkınca F T X kullanıcıların çekim taleplerini karşılayamaz hale geldi. F T X hızla likidite sıkıntısına girdi ve iflasın eşiğine geldi. Binance başlangıçta F T X'i satın almayı düşündüğünü duyurdu ancak birkaç gün içinde antlaşmadan çekildi. Bunun üzerine F T X on bir Kasım iki bin yirmi ikide iflas başvurusunda bulundu ve Sam Bankman-Fried C E O'luk görevinden istifa etti. F T X'in iflası yalnızca finansal bir çöküş değil, aynı zamanda büyük bir hukuki skandal haline geldi. Kullanıcı fonlarının kötüye kullanıldığı ve şirketin muhasebe kayıtlarında ciddi usulsüzlükler olduğu ortaya çıktı. Aralık iki bin yirmi ikide Sam Bankman-Fried Bahamalarda tutuklandı ve A B D'ye iade edildi. F T X'in çöküşü kripto para piyasasında büyük bir güven krizine yol açtı. Bir zamanlar en büyük borsalardan biri olan F T X'in bu kadar kısa sürede iflas etmesi sektörde düzenleme ihtiyacını bir kez daha gündeme getirdi. Bu olaydan çıkaracak dersler açık. Finansal sistemlerde güven kaybolduğunda o şirket de kaybolur.
Kripto piyasasının daha sağlam temeller üzerine kurulması için denetimler büyük önem taşıyor.
Binance'ın hamlesi F T X'in zayıf yönlerini gün yüzüne çıkardı ve çöküşü hızlandırdı. Ummadık taş baş yararmış. F T X, finans dünyasında en hızlı yükselen ve en hızlı batan şirketlerden biri olarak tarihe geçti. Peki sizce sırada iflas günlüğümüzü hangi şirkete ekleyelim? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu hikayeyi ilginç bulduysanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.